Nihal Olçok kimdir? Nihal Olçok eşi ve oğlu neden yaşamını yitirdi? Olçok ailesi. Gelecek Partisi kurucu üyesi Nihal Olçok, organize suç örgütü lideri Sedat Peker'e, "Bana yaşatılanlar için vekalet vermek istiyorum size, ben başa çıkamadım, yorgunum," diye seslendi. Peki, Nihal Olçok kimdir? Nihal Olçok eşi ve oğlu neden yaşamını yitirdi? Kamuoyu, organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in iddialarını konuşmaya devam ederken, eski eşini ve oğlunu 15 Temmuz'daki darbe girişiminde kaybeden Gelecek Partisi kurucu üyesi Nihal Olçok sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Sedat Peker'i etiketleyerek kendisine vekalet vermek istediğini söyledi. Olçok, "Şimdi bu hesaba değil ama bu sözlerin sahibi Sedat Peker'e sesleniyorum, benim vekaletimi kabul eder misiniz bilmiyorum ama ben de bana yaşatılanlar için vekalet vermek istiyorum size. Ben başa çıkamadım, yorgunum. Hem de göründüğümden çok daha fazla," ifadesini kullandı. Nihal Olçok kimdir? 1978 yılında Üsküp, Makedonya doğumlu olan ve 4 yaşında Türkiye'ye gelen Nihal Olçok İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesinden mezundur. Nihal Olçok, 1998'de Erol Olçok ile evlenmiş ve çiftin bu evlilikten Şehit Abdullah Tayyip, Cahar Şamil ve Emir Dursun adında 3 çocukları olmuştur. Nihal Olçok, 15 Temmuz'daki darbe girişiminde kaybettiği eşi ve oğlu adına, Şehitoğlu Şehit, 15 Temmuz Şehitleri Erol Olçok ve Abdullah Tayyip Olçok'un Hikayesi adlı kitabı yazmıştır. Erol Olçok kimdir? Nihal Olçok'un eşi Erol Olçok, 1993 yılından itibaren Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte çalışan, özellikle AKP'nin kuruluşundan bu yana reklam, kurumsal tanıtım ve organizasyon konularında faaliyet yürüten reklam danışmanıdır. Erol Olçok, Ocak 1995'te dönemin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın basın danışmanlığına geçti. AK Parti'nin ismini ve logosunu tasarladı. Durmak Yok Yola Devam, Aynı Yoldan Geçmişiz Biz, Bayrak ve 2014 Türkiye Cumhurbaşkanlığı seçimi için Force filmi çalışması en bilinen kampanyaları oldu. Genel olarak 2002'den bu yana 5 genel seçim, 3 yerel seçim, 2 halk oylaması ve 1 Cumhurbaşkanlığı seçimi olmak üzere 11 seçimde Erdoğan ve Adalet ve Kalkınma Partisi için çalıştı. 2016 Türkiye askeri darbe girişiminde oğlu Abdullah Tayyip ile beraber Boğaziçi Köprüsü'nde hayatını kaybetti. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.